Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Cuphead'in üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ee, bugün e, ikinci haritamıza geçiş yapacağız. Biliyorsunuz ki iki bölümde birinci haritayı bitirdik. Bugün de iki boss keseriz, bir tane de run and gun yaparız. Bu King Dice. Ee, başardın demek. İyi birisine güzel. Sonraki haritaya geldin diyor. Öyle bir şeyler diyor. Şarkısı güzel bu arada. Sevdim şarkıyı. Aa. Çocuklar sizin için bir şey, sizin için bir şey bir şey buldum gerçekten mi diyorlar sanırım. Ee, gücünüz gitgide artıyor. Bu şeytanı bile zorlayacaktır diyor. Ee, gerçek doğru mu düşünüyorsun? Tabii ki de eğer birlik olursanız, yani el ele verirseniz şeytan için hazırsınız ve e, kontrat kontratları aleve atabilirsiniz. Buraları anlamadım pek. Hani büyük bir ihtimal son yerde kabul etmeyeceğiz. Aa, üç tane adam var. Buranın en zor boss'u bu diyorlardı. Umarım bu kadar da zor değildir. Zaten hadi bismillahirrahmanirrahim. Baroness von Bon Bon. Sugarland, yani şeker diyarı gibi bir şey umarım. Eğlenceli bir boss'tur da. Bugün bugün mak o ne? La bu ne? Ay. O ne oğlum? Hareketler falan yapıyor öyle. Tamam, çok iyi. Bunların beş şekli mi ne varmış? Oğlum. Aa, aa, bekle, ben onların içinden mi geçeceğim gerçekten? Aa, bu Feride ne? Aa, tamam. Tamam, çok iyi. Geberteceğim seni yapıyor. Aa, bu bu en basitiydi ya sanki oyunda. Böyle rahatça. Evet, çok çok kolaydı bak gördüğünüz gibi. Aa, o ne? Abla. Seni bari kurtarayım canım. Ah, hasar ölüyorum. Ah, bu. Ah, tamam, çok iyi. Burada bunu kullanacağım. O kafa. Şimdi kafa atmak ayıp, ayıp olur. Bu ne lan? Ne periledim?
Ama öl herhalde. Aa tamam, çok tamam, çok güzel, çok güzel. Çok güzel bitirdik. Güzeldi. Eğlendim. Ama çok hızlı bitirdim ya. Basit bossmuş. bir kırk beş. Daha az geldi. Bir dakika geldi bana çok. A aldım. Her zamanki gibi. Genellikle hep A alırım. Ve Renengan açıldı. Ve kontratımız da geldi. E, buradan ben bir para kazanmak istiyorum. dört param var, liram var zaten. Funfair Favor. Arkadaşlar bunlardan P rank, B rank alma varmış. Aa bu ne? P rank alma varmış. P rank demek kimseye zarar vermeden pasifik bir şekilde geçmek diyebiliyor. Aa pembe. Aa, babe. Gel ama. Zin. Onlara vurunca bize büyük bir patlama atıyorlardı. Bura ne? Oh. Ah. Ah. Hay. Hay heyecanıma. Tamam, bir canım var. Çok güzel. O parayı almalıyım. Hadi. Aa bas. Bitti, çok iyi. Burası sanki bir filmin ismi mi neydi yani, bir filmin ismi mi? O ne lan? O ne ya? Öyle. Evet arkadaşlar, direkt burada buraya geldim. Buradan da bu sefer süper kullanmadım oraya. Ketçap, mayonez, hardal mı? Pardon. Ma, neydi o? Ketçap ile hardal atıyor. Bir de yeşil bir şey vardı, sıvı. Burada adeta bana dodge atmayı falan öğretiyor da. Dodge atmak zaten benim asıl görevimdi. Zamanında ne dodge'lar atardım oğlum ben. Bana dodge atmayı öğretmek demek beni bir bot zan. Bak görüyorsun yani. Eski profesyonelliğim kalmış hala.
Tamam, bitti, çok iyi. Bravo ya. Bravo bize, bravo. Harikayım ben. Evet arkadaşlar, ne aldığım belli olsun diye e, devam ettireceğim buradan. dokuz al, el, al, liram var. Spread alacağım. Bu haritada güzel olacak. Converse D L C şey değil mi o ya? D L C. D L C'nin şey, D L C'nin şeylerini almayacağım. Ee, P Sugar almayacağım. Yırt. beş lirayla çıkalım. Daha sonra labır işimize yarayacak. Bir yerde ejderha mı ne vardı? Bu uçak boss'u diye biliyorum. Şu e, kumlu yer de uçak boss'u. O yüzden buradan direkt e, buraya gideceğim. Çok kanser bir boss. İkinci haritanın en zor bosslarından biri. Bu yine D L C şeyi. Burada bu kaç kere öldüğümüzü söylüyor. Ben oyunda zaman beş kere ölmüşüm. Güzel. Yani o kadar boss arasından beş kere ölmek hiç fena değil. E Burada Chaser'ı kullanmayacağım. Onun yerine Spread'i kullanacağım. Çünkü son aşamasında Spread benim için en en çok önemli olan şeylerden biri. Biraz zor. Spread yakın vuruş ama çok da sert vuruyor. Hani kendisi güçlü vuruyor. Çok iyi vuran bir silah. Ama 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 içime girdin ama ya. Direkt vücudunu soksaydım ben. Ha bak burada mesela. Böyle yaptım ya bak. Süperim arkadaşlar benim. Be yani sekiz tane yani yuvarlak bir şekilde bir sürü büyük daireler atıyor. Bak göstereyim şimdi bu. Bak gördüğünüz gibi bir sürü büyük koskocaman daireler var. Biraz kötü oynuyorum. Yeni bir klavye aldım. Klavyemize daha pek alışamadım. Böyle değişik bir klavye. Hani pek alışamadım ben bu klavyeye. Bu yüzden böyle kötü performans gösteriyor olabilir. Ama ha yemez. Bunun taktiği buraydı. Tamam, bitti bu da. Şimdi son aşamasına geldik. Buraya bir canla gelmem çok kötü oldu. O yüzden iyi olacak dememeliydim, demezdim de. İyi bari hasar vermedi. Şimdi bakın böyle bir şey neydi? Ha böyle bir şey gelecek. Bir sürü diken olduğu için dikenler çok hasar verecek. Burada tren de bayağı hızlı. Bunlarla hayatta kalacağım. Diğer türlü üstünde durmak benim için çok zararlı olacak. E bu penguenler de biraz sıkıntı.
Hani gördüğünüz gibi. Onu o yüzden buraya bir canla gelmem çok kötü oldu ama süperimle beraber bayağı yordum. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi dört tane süper harcadım. Onu kullanmak yerine direkt beş süper eden şeyi de kullanabilirdim. Ama onu kullanmak istemedim. Tabi. Ah! Knockout! Gördüğünüz gibi yani iki, de, iki denemede hemen bitirdim. Güzeldi. Güzeldi. Gerçekten dedikleri gibi zorluymuş. Evet arkadaşlar, şu an e, videomuzun son yerindeyim. E, şu an Akif de geldi. Yani Stumble Guys'ta oynadığım arkadaşım. Akif, selam vermek ister misin?
Selam arkadaşlar.
Sesi geliyor. Ben yine perileme oyununa girdim. İkinci süper e, invisibility gibi bir şeymiş. La Monopoly Guy. Kanka Monopoly Guy var, şapkası da var. Bak.
He.
Monopoly Guy. Hayır. Nasıl olur? İyi la, iyi dayandık. Boş ver, dur.
<laughs>
Bizde kaybetme diye bir şey yoktur. Monopoly Guy şaplak. Kanka bak. Pembe olan her şeye şaplak atabilirsin. Zaten biliyorsundur. Sen de A P K oynadın.
Evet.
Ben bunlara şaplak diye diyorum. Böyle şaplığa geçiriyorum. Ne de olsa el çıkıyor bir tane. Neresine vurdu belli değil de. <laughs> Anlayan anladı o iş. Ha, bu ne lan?
Ben
Zin. A P K ben de oynadım A P K'yı da o sadece birinci haritaya kadar diye biliyorum. A P K. Değil mi? İkinci harita falan yok.
diyorum ki.
Onda. Eskiden o hani şey de vardı.
Çok bilmiyorum.
İkinci harita da vardı. Üçüncü haritaya kadar vardı. Bitirmiştim onda. Ama onda çok zorlanmıştım. altı ayda önce bitirdi. Ben ben bu oyunu aslında dokuz ayda bitirdim lan. Yok ne dokuz ayı. Ben iki bin yirmi birde aldım. Oyunu üç, üç yılda bitirdim ben bu oyunu lan. O oyunu tam altmış saatte bitirdim kanka ben.
Ve.
Ve yeni bir süper açıldı. İkinci süper. E, bu süper bizi Invisibility, evet. Seni birkaç saniye bütün hasarlardan koruyormuş. Ee, şurada bitirelim videoyu.
He.
Evet arkadaşlar, umarım e, hoş, videomuzdan hoşlanmışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben her zamanki gibi eğlendim. Ee, yani kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.